Ya çok yanlış zamanda karşılaştık ya da hiç karşılaşmaması gereken iki insandık. Biz neydik bilmiyorum. Sevgili desem değil, aşık desem değil. Bildiğin rastlantıydık işte. Ondan da öteye gidemedik. Kalp midir insanı sevdiyen, yoksa yalnızlık mıdır insanı körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı? Yoksa yanan bir ateşe dokunmak mı? Biz seninle bir salkımın iki aşık üzümüyken başka şişelerde şarap olmuşuz. Başka hayatlarda harap olmuşuz. Biz seninle bir denizin iki aşık balığıyken başka sularda yüzüp durmuşuz. Başka kıyılara vurmuşuz. Ve diyeceğim ki aşk güzel şey.